D R nokta Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Korunma yöntemlerinden bahsedeceğim ama korunma yöntemlerine geçmeden önce şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, kürtaj bir korunma yöntemi değildir. Gebelik düşünmüyorsanız, gebelik istemiyorsanız, cinsel aktif yaşıyorsanız ne olursunuz adam akıllı korunun. Gebe kalmayın. Çünkü gebe kaldığınız zaman istenmeyen bir gebeliği sonlandırmak için kürtaj yapmak zorunda kalıyoruz. Kürtaj yaptığımız zaman da şöyle buradan göstereyim. Bebek burada, burası vajina, doğum kanalı. Burası rahim ağzı. Buradan içeriye giriyoruz. Burayı, burayı temizlemek zorundayız ince pipetlerle. Kürtaj istediğimiz bir şey değil. İstemiyorsanız gebe kalmayın, güzelce korunun. Hemen soracaksınız, hocam hangi korunma yöntemiyle korunalım? Kadının yaşına göre, gebelik isteme durumuna göre, evli olup olmamasına göre, çocuğu var mı yok musuna göre koruma yöntemleri değişir. Misal örnek veriyorum. Kadın otuz beş yaşında, üçüncü sezeryanını yapıyoruz. üçüncü sezeryanını yapıyoruz. Artık çocuk istemiyor. E bu kadın için en doğru koruma yöntemi sezeryanı yapmışken sezeryan esnasında tüpleri bağlamaktır. En doğrusu budur. Tüp bağlamak günah falan değil. Niye günah olsun ya? Yani gebe kalsan, kürtaj olsan daha mı iyi, o daha mı sevap? Günah falan değil. Adam akıllı güzelce tüplerini bağlarsın. Tüplerini bağladığın zaman erkenden menopoza girmezsin. Öyle bir şey yok. Güzelcecik böyle yaparsan, tüplerini bağlarsan bir sıkıntı olmaz. Tüplerin bağlanırsa kanamam olmaz. Adet kanaması olmaz. Adet kanaması görmem. Öyle bir şey yok. Alakası yok. Yakından uzaktan alakası yok. E kadın daha çocuk istiyor. Belli bir dönem korunmak istiyor. E tamam, o zaman spiral takarız. Spirali nereye takıyoruz? Spirali bu şekilde rahim içine takıyoruz. Ya da rahim içine taktırmak istemiyorsan koldan, kol altı, cilt altı implantlar var. Oraya takarız. Ya da hem çocuk istemiyorsun, hem kanama miktarın fazla, adet döneminde ağrın oluyor. E ona göre hormonlu spiral takarız. Vesaire vesaire. Koruma yöntemleri, en doğru koruma yöntemi diye bir şey yok. Kişiye özel koruma yöntemleri vardır. Kişiye özel. O yüzden siz de gebelik düşünmüyorsanız jinekoloğunuza konuşun. Yaşınıza en uygun, sağlık durumunuza en uygun koruma yöntemini seçebilirsiniz. Merak edilen tüm soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.